Kazanması gereken kişinin ben olduğumu düşündünüz. Sadakatinizi. Ama yanıldınız. Kendini bana kanıtlamak zorunda olan sizsiniz. Bizim toplumumuz saldırı altında. Bana askerler lazım. Bana savaşçılar lazım. Korkaklar değil. Her biriniz karar vereceksiniz. Ya benim yanımda savaşırsınız ya da buradan gidersiniz. Şu anda.
Sana bir borcumuz yok. Eğer bölgede kalmak senin hükmün altında yaşamak demekse hemen giderim daha iyi.